Merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival'ın Minecraft Survival serimizin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu arada yeni mikrofon aldım. Şey, ses yine garip çıkıyorsa yani altıncı altı yaş alt iş işte altı yaşındaki bir çocuk gibi çıkıyorsa özür dilerim, işte yapacak bir şey yok. Neyse, bu bölümde Hasan Mert ile tarımcılıkla uğraşacağız. Çiftçilik ve hayvancılıkla.
Çok fazla madenciliğe girmeyeceğiz yani.
Evet. Yani o kadar da fazla.
Evet. Aynen şimdi e, sen git şuradaki odunları falan kes, ben şey yapayım, e, bahçeye alan şey yapayım.
Dur. Elimle mi keseyim?
Sen bilirsin, yap işte bir şeyler.
Neyse.
Yeter sanırım şöyle.
Kaç tane toplayayım? Hı?
Kaç tane mi? E, fark etmez işte, sen kes.
Tamam.
Buradaki ağaçları kes işte sen. Sonra e, bir çekilsene şuradan.
Çek la.
Tam yerimde dur.
Kastı ya. Ha.
Tam o ağacı boş ver artık.
Tamam.
Yetmeyebilir vallahi.
Olabilir.
Ben çit kapısı yaptım da şimdi çit kapısı nasıl yapılıyor ya?
Şunu alayım da. Çit kapısı şey ya. Ben yaparım, bırak.
Yapsana bana bir tane.
Ben yaparım. Ama bana şey lazım.
İşte yapsana bana bir tane. Ne?
Dur, burada vardır, boş ver.
Ne?
Burada vardır ya.
Ne? Bende bir tane var da başka tahta tabii var oğlum.
Tahta.
Şöyle. Tahta var işte, görmüyor musun orada?
Şurada çubuk. Çubuk bir tane var orada onun.
Ha bir dakika bir dakika, ben biliyorum ya. Tamam tamam ben biliyorum.
Ha tamam.
At bana çubukları, üst üste dizeceğim.
Ha dur, onları alayım, yapayım o zaman.
Şimdi ben şuradan bir on tane yiyecek alıyorum, sen de al.
Tamam.
Dur ben sana vereyim hatta, bekle.
Al.
Sen de şunları al.
Lan.
Da yine geldi bana. Şu tahtaları bırakayım buraya.
Tamam çık.
Tamam.
Oraya değil, o öbür kutuya, öbür şeye.
Ne? Öbürünle mi?
Evet.
Tamam.
Lan oğlum ya ben çit yapmışım ya.
Çit mi yaptın?
Sen yap sen. Ay ay. Şunları ver lan.
Ay.
Neyse sen şunları al. Ko- e, bana çit kapısı yap bak. Ben yanlışlıkla şey yapmışım.
Bundan nasıl çit, çit yapıyorsun? Neyse. O zaman çubukları ver.
Yapılır lan.
Neyse.
Yaptım oğlum çit kapısını, nasıl vereyim?
Ha tamam tamam.
Yapsana oğlum, orada odun, bir sürü odun var.
Aldım. Şimdi. Çubuk ilk önce.
Oğlum, buzu kesiyorum iki dakikada buza yeniden dönüşüyor ya.
Oha yirmi dokuz.
Bu ne böyle?
Şimdi bunu aldık. Onunla. Hatırlamıyorum ki yapılışını.
Bir baksana ya.
Bak yapamadım işte.
Ya ben, bir de ben bakarım, tamam.
Bilmiyorum.
Ben bakarım şimdi. Eğer ben o, onu yapacağım şimdi ben beşe beş şuradan. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır. Dur yanlış oldu.
Kar.
Sen de git hayvan falan öldür oğlum.
Tamam av, av yapayım.
Yoksa kaf kafana karate.
<laughs>
Bana ha.
E yapmışsın bir tane.
Bir tane yap ya, onu yapmıştım ben zaten çoktan.
Ha.
Ama nasıl internetten bakmıştım, iki dakikada unuttum.
<laughs> Neyse ben avlanayım. Ya şunu kullanayım.
Bir otuz tane et falan getirsen.
Zaten kırılacak.
Ben seni teleportlarım ya şey akşam olunca.
Tamam. Gel la buraya.
Şimdi.
İşte.
İki saat çapa yapacağım ya. Şu kapıyı da açık bırakma. Bir, girecek bir zombi mombi. Şimdi ne yapacaktım lan ben? Ne çapa yapacağım.
Kırıldı işte.
Ne?
Ha?
Ne kırıldı?
Taş kılıç.
Diğerini kullan.
Kullanıyorum şu anda ya.
Oh.
Ya iyiyim. Oo. Şöyle.
Hiç kasmıyor lan benim. Neyse. Ne oldu?
Ee, suya atlayayım dedim. Orada taş varmış. Ona kafam çarptı. İşte. Öldü.
Ha, biz buraya su koyacağız da iki dakikada şey olacak bu.
Benimki kasıyor biraz ya. Uf. Full domuz ya.
Ne oldu? Bir şey yaptı anne.
Oha ya.
Şeyleri tamamladım ben.
Heh.
Neydi? Dur, hayvan çağıracağım ben şimdi de çit kapısı yapmamız lazım diyor. Nasıl unutuyoruz? Boş ver şimdi, hayvanla uğraşamam.
Aha.
Ekmek yaptım.
Dur ben de yardıma geleyim.
Yok ya, ben otuz tane buldum şu an. Heh, al.
Tamam daha çok yapalım. Oha evin burada mısın? Yolla.
Kafan niye ters? Ha, tamam. Al. Yakaladıklarım.
Oğlum ben orada değilim ki.
Ha?
Bak ben... Bekle. Bak, oyuna, oyuna çık gir yapsana, sen bakta kaldın sanırım.
Tamam. Bir dakika. Evet, şu an otuz saniyemiz kaldı. O zaman şunu diyoruz. Bir dahaki videoya görüşürüz arkadaşlar.
Beğenip ee, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bir dahaki bölümü kaçırmayın. Bir dahaki bölümde yani işte bildiğiniz gibi belki tarımcılığa devam ederiz.
Maden.
Evet, madene de gideriz.
Büyük ihtimal maden ya.
Evet, son on da on saniyemiz.
Büyük ihtimal maden.
Bir dahaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.